Herkese merhaba. Tekrar sizlerle birlikte olmaktan büyük keyif almaktayız. 9-15 Eylül gece esmaları ile yine sizlerle birlikteyiz. Sevgili dostlar, son 2 haftadır çekimlerimizi yapamadık. Bir ödül törenimiz vardı. Sevgili kardeş Azerbaycan ödüle layık görmüşler, sağ olsunlar. Bizler de daveti kırmadık, gittik ve yeni bir ödülle sizlerle birlikteyiz. Bu sevinci de sizlerle paylaşmış olalım. Ve sevgili tüm Azerbaycan halkına hakikaten sonsuz teşekkürler ediyorum. Bizleri çok güzel ağırladılar. Ve şimdi sizlerle tekrar bir gece esmalarına başlıyoruz. Pazartesi gecesi esması ile başlıyoruz. Enerjiler biraz daha kırıldı. Çok sert açılar vardı. Çok sertti gökyüzü. Kavgacı, kıyametçi, yangınlar, çok sıkıntılı günler geçirdik. Bu etkiler Eylül ayı içerisinde biraz daha rahatladı, biraz daha yumuşadı. Bunun müjdesini vermek istiyorum öncelikle. Gökyüzü bize bu ay birazcık nefes aldıracak ama Kasım 15'ten sonra, 16'dan sonra hayat biraz daha zorlaşacak. Bu aradaki güzelliği biraz kullanmak lazım, biraz tedbir almak lazım. O yüzden sizlerle esmalarımızı yine paylaşacağız. Bazı tavsiyelerde bulunacağız. Lütfen bunları kendi menfaatiniz adına değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Pazartesi özellikle Merkür Başak Burcu'na geçiyor. Tüm Başak Burçlarının doğum günleri de aynı zamanda kutlu olsun. İletişim şeklimiz değişiyor. Biraz daha öfkeli olabiliriz, daha çok iletişim halinde olabiliriz ya da iletişimi koparabiliriz. Genel alışkanlığımızın dışında ekstra, eğer çok iletişim halindeysek birden şak diye durabilir. Ya da işte uzun süredir görüşmediğiniz, iletişim kurmadığınız kimselerle bir anda böyle can ciğer sarması olabilirsiniz. Özellikle zihinle ilgili, zihnin çalışma sistemiyle ilgili bazı değişiklikler söz konusu olabilir. Çok yorulmuş olabilir, zihniniz dinlenmek isteyebilir ya da tam aksi yeterince dinlenmiştir. Aktif hale gelebilir, size yeni projeler üretmenize vesileler olabilir, yeni fikirlerle gündeme gelmenizi sağlayabilir. Özellikle sağlık ve iş alanının temsilcisi olan Başak Burcu'nda hayatımızın biraz daha rahatladığını görebiliriz diyebilirim. Bunun dışında Merkür Başak Burcu'nda seyrine devam ederken özellikle Birkaç günü paylaşacağım sizinle. 13, 14, 15 muhteşem enerjiler var. Dualarınızın kabul olacağı, ritüellerinizi, niyetlerinizi yaptığınızda mutlak kabul göreceği bazı zamanlar var. Gökyüzü bunu çok şiddetle destekliyor. Çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Bu aralar aşırı eleştirel olmayın lütfen. Hayatın içerisinde kesinlikle işte yargılamayın, eleştiri yapmayın bu dönem içerisinde, özellikle 13, 14, 15'inde. Çünkü sizin enerjinizi aşağıya düşürecek cevaplar, yanıtlar alabilirsiniz. Kavgalar oluşabilir. İletişim bozuklukları, kendinizi doğru ifade edememek, dilek ve dualarınızın gerçekleşmesine engel olabilir. Bu konuda da uyarmış olalım. Özellikle bu süreç eğitim ve seyahatleri açık bir süreç olacaktır. Lütfen bu tarz planlarınız varsa ona göre yapmanızda fayda var. Esmamız Ya Musavvir. Madem dilek ve dualara açık bir zaman, hayatımızı şekillendirmek adına ev almak istiyorsak, araba almak istiyorsak, evlenmek istiyorsak, bebek istiyorsak, hayatımıza iş değişikliği ya da para istiyorsak, hayatımızı şekillendirmek niyetiyle Ya Musavvir esması 336 adet okunur. Yıldızı ay, günü de yine pazartesidir zaten, her şeye şekil ve suret veren anlamındadır. Amacına ulaşmak ve her şeye ulaşmak, bunun dışında ifade etmek, kendinizi ifade etmek, tam da böyle iletişimle ilgili günler bizi bekliyorken oldukça iyi olacaktır. Aynı zamanda zor işleri başarmak adına bir işte uzmanlaşmak, beğenilmek, kolay evlenmek niyetiyle de okunabilir. Tam da bugünlere uygun bir esma olduğunu düşünüyorum. Ve salı gecesi esması ile devam ediyoruz. Salı Mars'ın günüdür biliyorsunuz ve mücadeleyi anlatır. Ama bugün mücadele gücünüz yükselebilir. Genel enerjiniz yükselebilir. Hatta enerji patlamaları yaşayabilirsiniz. Bunların negatif anlamda patlamaması adıyla, niyetiyle yine esmamızı vereceğiz ama özellikle bugün kendinize vakit ayırın. Değerinizin kıymetini bilerek, ben değerliyim diyerek, ama bunu ağızda laf olsun diye söylemek değil, hakikaten kendinize kıymet vererek, maddi ve manevi nimetler için lütfen şükredelim, kendimize vakit ayıralım. Çünkü kendimize vakit ayırmazsak kendimizi şarj edemeyiz. Herkese gücümüz, enerjimiz yetmeyebilir. Bazen de kabuğumuza çekilmek, kendimiz için bir şeyler yapmak oldukça doğru olur. Esmamız Ya Şekir. Ya Şekir olarak da okunuyor biliyorsunuz. Artık bunu çok anlattım ama Yine de ilk kez bize katılan dostlar için söyleyelim. Şekir enerjisi enerjinin devamını sağlar ama şekürde tamam teşekkür ederim yeterli demek manasına geliyor. O yüzden lütfen ya şekir olarak ben çekiyorum. 526 ebced değeri güneş ve pazar. Kendi hoşnutluğu için yapılan işleri fazlasıyla mükafatlandıran talihin açılması, mevcut nimetlerin şükrünü eda ve bol rızık elde etmek için bu haftada zaten dileklerimizin olabileceği güzel bir hafta. Lütfen değerlendirelim. Çarşamba gecesi esması ile devam ediyoruz. Dedik ya, iletişim çok önemli. Başak Burcu iletişim demek. İletişim alanı merkezinizde olacak. Görüşmeler, konuşmalar, haberler, sürekli bir akış halinde olabilirsiniz. Ancak ay bugün Yay burcunda yarım ay fazına geçecek. 18 Eylül Çarşamba günü Balık burcunda gerçekleşecek ay tutulmasına hazırlıyor kendisini. Bu ne demek? Bazı konularda bizi biraz zorlayabilir. Bazı konularda ilerlemek adına adımlar atmak durumunda kalabilirsiniz. Eğer siz adım atmıyorsanız sistem sizi itekler, zorlar. İşte patronunuz sizi sıkıştırır, atıyorum evinizde yapılacak bir şey varsa, işte eşiniz bu konuları es geçiyorsa işte bu konuda baskı görebilirsiniz. Eğer baskı görmek istemiyorsanız sorumluluğunuzun bilincinde hareket ederseniz kimse sizi bunların tamamlanmasıyla ilgili zorlamaz. Özellikle harekete geçmeden veya tepki vermeden önce düşünmeniz gerekiyor. Çünkü yine enerji yüksekliği nedeniyle patlamalar olabilir ya da baskılar artabilir. Lütfen bunlara dikkat edelim. Esmamız ya Halim, 88 ebced değeri, Satürn ve Cumartesi. Affı, bağışlaması sonsuz, güzel ahlak, yumuşak huyluluk, sükunet, öfke ve sinir yatışması için okunur. Çünkü bu geçişler ay duyguyla eş değerde anılır. Duygu geçişleri çok hızlı olur. Burada gülerken burada öfkelenebilirsiniz. Burada sevinçliyken orada ağlayabilirsiniz. Bu denge değişikliği hayatınıza negatif anlamda etkilemesin diye ya Halim esmasıyla sakin kalabilirsiniz ve Perşembe gecesi esmasıyla devam ediyoruz. 05.37 Ay Oğlak Burcu'na geçiyor. Ayın hareketliliği, işte diyelim balıktan oğlağa geçerken duygu durumları nasıl değişirse bizim karakterimizde de yaptığımız ya da yapmadığımız şeylerde değişiklikler sağlıyor. Çalışkan, kararlı, ciddi, sabırlı Oğlak Burcu olduğu için özellikle önümüzdeki 2,5 gün görev, sorumluluk odaklı olabiliriz. Hedeflere yönelik enerjilerde iddialı hissedebiliriz. Ben bunu yaparım, ben bunu hallederim.
Aşırı güven, aşırı istek, aşırı çalışma hırsı içerisinde olabiliriz. Bunda fazlası zarar olabilir. Özellikle söylemek istiyorum, başkalarının yükünü yüklenmeden sadece kendi sorumluluğunuza odaklanarak bu günleri değerlendirebilirsiniz. Keyif ve eğlence için uygun zaman olmayabilir, vakit bulamayabilirsiniz. Biraz çalışma, biraz disiplin gerektirecek bu günler. Özellikle gün geneli etkili olarak Başak'taki Merkür ve Yengeç'teki Mars olumlu etkileşim yapıyor. Bu da bizim kariyerimizde sağlık ve sosyalleşme alanımızı olumlu anlamda etkiliyor. Eğer hastaysak şifa ile ilgili çalışmalar yapabiliriz. Bunu kesinlikle başarılı sonuçlanır. Yine yüksek bilinçli ve dengeli iletişim kurmak konusunda adımlar atabiliriz. Varsa sorunlu olduğumuz kimseler, onlarla sorunları çözmek için iletişim halinde olabiliriz. Kendimizi daha kolay ifade edebiliriz. Özellikle yine güzel ve pozitif çözümler üretebiliriz. Eğer bu dönemde ve geçmişte sorunlarınız varsa bugün bu sorunları ele alıp çözümüyle ilgili çalışma yapabilirsiniz. Bu da size çok iyi gelecektir. Fırsatları görerek ilerlemeyi de lütfen unutmayalım. Buna çalışalım. Çünkü fırsatlar günü de aynı zamanda. Esmamız Ya Mukit, 550 ebced değeri, Güneş ve Pazar, yarattıklarının rızkını kendine ulaştıran, ihtiyacı olanı kazanmak ve bol rızık elde etmek için okunan esmalardan biridir. Bugünü değerlendirelim, rızkımızı arttıralım, iş disiplinini sağlayalım, fırsatları değerlendirelim ve sorunlu ilişkilerin çözümüyle ilgili harekete geçelim. Ve Cuma gecesi esması ile devam ediyoruz. Özellikle bu gece ilahi enerjilerin çok yüksek olduğu, bizim de bağ kurma gücümüzün yükseldiği bir gece. Lütfen kendimize dikkat edelim. Mümkün olduğu kadar ilahi enerjilere kanalize olalım. Ay ve Satürn olumlu etkileşimiyle sorumluluk, organizasyon, disiplin, özellikle bu konular gerekliyse hayatımızda bu alanlarda yüksek enerji hissedebiliriz. Bu alanlarda çalışabiliriz. Hayatınızı organize edebilirsiniz, şekillendirebilirsiniz. Hedeflerinizi kolaylıkla takip edebilirsiniz. 14.20 Ay Oğlak'ta Terazi'deki Venüs ile olumsuz etkileşime geçiyor maalesef. Duygusal konularda ve anne figürleri ile bağ kurmak için uygun bir zaman. Annelerin, işte büyük ablaların, halaların, anneanne ya da babaannelerin torunlarıyla uğraşabiliriz. Onların hastalıklarıyla ilgilenmek durumunda kalabiliriz. Özellikle bununla ilgili bunu sıkıntıya döndürmeden sadece görevinizle yapmanızı tavsiye ederim. Onların sıkıntılarını duygusal anlamda yüklenirseniz enerjiniz düşer.
Bunu yapmadan ihtiyaçları doktora gitmek mi götürün. Banka işleri mi var halledin. Evlerinde su patlağı mı var çözün. Ama işte ahlayarak oflayarak yaparsanız size zararı dokunabilir. O yüzden esmamız ya Veli. 46 ebced değeri Mars ve Salı, bütün mahlukatla dost. Her işte Allah'ın yardımını istemek için. Önce biz kendimize dost olacağız. Sonra yakınlarımıza dost olacağız. Eğer olmak istiyorsak sonra sosyalleşebiliriz ve herkesle daha fazla dost kalabiliriz. Sevgili dostlar, cumartesi gecesiyle devam ediyoruz. Günün geneli yarım kalan işlerimizi tamamlamakla ilgili bir gün cumartesi. Geçmişte kalan yarım işlerinizi tamamlayabilirsiniz. Sorumluluğunuzda olan ertelediğiniz işleri bitirebilirsiniz. Özellikle 10.53 ay Kova burcuna geçiyor. Mantıklı, vizyoner, sosyalleşme ve dayanışmaya önem veren Kova burcundan dolayı biz de bu konulara dikkat edebiliriz. Bu konulara çekiliyor olabiliriz. Önümüzdeki 2,5 günü arkadaşlarınızla birlikte olmak, eğlenmek, gezmek, seyahat etmek, parti yapmak. Bunun yanında şifa çalışmalarına da vakit ayırabilirseniz hayatınızın dönüm noktasını sevgili Kova burcundan dolayı Kova ile ilgili biz de faydalanabiliriz bu durumdan. Diğer burçlarda hayatlarını bir çizgiye getirmiş olabilirler ve olumlu sonuçlar alırlar bu yarım işlerden dolayı. Esmamız ya Hay, 324 ebced değeri, Güneş ve Pazar. Diriliği sonsuz, her şeye hayat ve can veren, sözün tesirli olması, sözü dinlenir olmak, böbrekler için özellikle rahatsızlıkları olanlar bugünün şifasından da niyetlenerek okuyabilirler. Aynı zamanda gençleştirici özelliği vardır. Yıldızınız düşükse yükseltir. Bu kadar iş yapıyorken lütfen üşenmeyelim, okuyalım. Sizler de özlediniz gece esmalarını. Ve gelelim son gecemize, pazar gecesi esması ile devam ediyoruz sevgili dostlar. Bolluk, bereket, sevgi, aşk enerjileri ve duyguları gökyüzünde yoğunlukta. Gökyüzünden bolluk bereket yağıyor özellikle pazar gecesi. Lütfen bugünü, pazar gecesini ve pazar gününü çok iyi değerlendirelim. Belki bir atölye çalışması yapabiliriz. Lütfen yorumlarda istiyorsanız yazın. Çünkü bugünü değerlendirmek, Kasım'dan sonra bir daha böyle bir günlerin yakın tarihte olmayacağını bilerek değerlendirmek gerekiyor. Özellikle akşam saatleri gerçekleşecek Ay ve Jüpiter Birleşimi, üçgeni ile finansal fırsatlar gelebilir, parasal bir rahatlama sağlanabilir. Hayır işleri ve gönüllü faaliyetler, birini sevindirmek, birine yardım etmek, bazen parayla yapılmaz, bazen komşunuza uğrar, yaşlı bir komşunuz, hasta bir komşunuz varsa markete gidiyorum bir ihtiyacın var mı demek bile büyük yararlar sağlar, size çok olumlu getiriler sağlar. Bunu da özellikle birini sevindirmeyi gökyüzü çok destekliyor. Bunun getirisi size çok daha fazla olacaktır. Lütfen bu güzel enerjileri doğru kullanarak hayatımıza güzellikleri çekebiliriz. Özellikle gökyüzünde böyle güzel enerjiler olduğunda yapılan iyilikler daha olumlu ve daha yüksek seviyede enerji yansıtır. Bu da size geri döner. Özel randevular ve görüşmeler varsa aileyle bir arada olmak, özellikle masaj, güzel yemeklerin tadını çıkarmak için tam zamanı diyebiliriz. Yalnız değil de topluluk halinde bir arada olmak daha keyifli olacaktır. Esmamız Ya Vehhab, 196 ebced değeri, Venüs ve Cuma, nimetleri bol ve karşılıksız bağışlayan, sıkıntısız, rahat bir hayat sürmek ve kalp damarlarının tıkanmaması için özellikle okunması gereken esmalardan bir tanesidir. Hem sağlığımıza kavuşalım, hem hayatla ilgili bu duygu dalgalanmalarından uzak kalalım. Güzel günleri de iyi değerlendirelim, kazancımızı pekiştirelim, gelen paramızı arttıralım. Lütfen bu esmaları bu hafta biraz daha özenle okumanızda fayda var. Lütfen bizi takipte kalın. Çok yeni olaylarımızla sizlerle birlikte olacağız. Onları da heyecanla sizlere servis etmeyi bekliyoruz. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın. Abone olmayı lütfen unutmayın.